Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yörük Kızı. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün koyunlara saman ve yem vereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle saman dökeceğim ve üstüne sılaç dökeceğim. Ee, sonra koyunları ahıra getireceğiz. Hadi bakalım. Gel. Tamam. Evet, koyunlarımız yemlerini yemeye başladılar. Şimdi sılaç üzerine yem, yani sılaç altına saman koyuyoruz. Ve bir de keçi geldi. Bir tane daha geldi. Şaşkın bunlar ya.
Bu keçiler de bir enteresan arkadaşlar. Yani e, dışarıda verseniz yemezler ama koyunun içine gelince yiyorlar. Bir garipler yani. Bir enteresanlar. Bakın şurada minik kuzumuz da yiyor. İşte. Bunları biz gündüz dışarı çıkartıyoruz. Gündüz dışarı çıkarmadığımız zaman üç öğün veriyoruz. Çıkardığımızda sabah ve akşam veriyoruz. Bu şekilde. Şimdi bu keçileri çıkaralım dışarı. Koç. Nasıl yiyor ya? Hey hadi hadi, senin hakkın değil o. Çık dışarı. Hadi. Şşt. Şşt. Çık dışarı. Çık. Şşt, şşt, şşt. Şşt. Hadi. Çık. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bugün <clears throat> kamera karşısında çok heyecanlıyım. Evet. Ee, bugün e, sizlere e, iki bin yirmide bizim başımıza gelen en kötü, en unutamayacağımız günü, olayı anlatacağım. Şimdi <clears throat> biz geçen sene bu arkamızdaki görmüş olduğunuz ahırı yaptırdık. Bundan daha önceki senelerde hep branda ahırlar kullanıyorduk. Ama bunun şöyle bir tehlikesi vardı. Sürekli iki yılda bir brandayı değiştirmemiz gerekiyordu. Bu yüzden biz de e, daha büyük, daha kapsamlı ve kalıcı bir ahır yaptırmaya karar verdik. Sonra bizim buralara kar yağıyor mesela. Kar yağdığı zaman brandanın üstünden akmaz aşağıya. İşte tahtaları tutamaz, düşer falan diye. Gece sürekli böyle bir korku, bir panik içinde oluyorduk. Bu yüzden ahırımızı bu şekilde yaptırmaya karar verdik ve geçen sene ortalama elli altmış bin liraya yakın ahırımızı yaptırdık. Ee, ahırımızı yaptırdık. Şubat ayları falandı. Doğumlarımız başladı. Yani çok e, bereketli ve çok müthiş verim alıyorduk. İşte hayvanlarımızın e, ortalama yarıdan fazlası doğum yaptı ve hani bilirsiniz ki hayvancılıkta yüzde sekseni doğduktan sonra yüzde yirmilik kısım ya da yüzde otuzluk kısım daha sonraki e, işte on beş yirmi gün sonra falan doğum yapar. İşte bizim de o yüzde yetmiş ve yüzde seksenlik kısım doğurmuştu. Biz de böyle tam bir rahatlama aşamasındaydık. Yavrularımız da işte ortalama bir aya yakın falandı.
İşte bir gün e, gece o kadar şiddetli bir fırtınayla uyandık ki e, biz evin çatısını atacak diye çok korktuk. İşte amcamlara falan aradık. Onlar da iyiyiz dediler. Onların da ineklerin ahırında bir sıkıntı çıkmıştı. İşte onu hallediyorlardı. Sonra sabah oldu. Ee, biz dedik ki hani gece geldik, kontrol ettik zaten biz kendi ahırımızı. Sıkıntı yoktu. Sabah geldik işte kahvaltı yaptık böyle on gibi falan. Bir de hani o kadar eminiz ki ahırı yeni yaptırdık işte bir sıkıntı çıkmayacak diye. Geldik on gibi falan geldik, hiçbir sıkıntı yoktu. Ahırımızın içi kuruydu, hayvanlarımızın yeri iri, iyiydi. Sonra dedik ki hani böyle havada şiddetli bir fırtına, üstüne üstlük böyle yağmur da yağıyor. Yağmur arası böyle kıra dediğimiz işte kar gibi şey de yağıyor ve fırtına da müthiş derecede. Yani biz zaten zor geldik. Babamla ben birbirimize tutuna tutuna geldik. İşte yeni doğanlar vardı. Onları anneleriyle tekrar bir buluşturduk. Ememeyenler vardı. Onları emdirdik falan. Sonra geri gittik. O sırada bir misafirimiz geldi ve e, ben de tam kahve yapmak için mutfağa geçtim. Amcam da bizdeydi. Salonun penceresinden işte ben kahveleri ölçtüm. Salonun penceresinden dışarı bakarken amcam dedi ki aha dedi bir yalıtım uçuyor dedi. Biz de yavruların üstüne çinkoyla yavruların arasındaki yere yalıtım koymuştuk. Yavruların olduğu kısım ılık olsun, üşümesinler gece diye. Babam dedi ki o zaman dedi bizim dedi ahırı dedi attı dedi. Biz zaten apar topar böyle işte üstümüzü falan değiştirmeden koşarak dışarı çıktık. Koşa koşa geldik. Az yukarıdan ahırı gördük. Biraz, yani fotoğrafını koyarım. Yani ahırın üst çatı kısmı şöyle komple boydan boya arka tarafa atmış. Ortada e, şeyler var, direkler var. Ağaç direkler. Onları falan yere düşürmüştü. Biz yani inanın ya nasıl bunu tarif edebilecek kelime bulamıyorum. Gerçekten o kadar kötüydü ki şok olduk. Yani babam dondu kaldı. Ben daha önce hiç böyle bir şey yaşamadım. Yani hiç başımıza böyle bir şey gelmedi. Ne yapacağımızı bilemedik. Sonra koşarak ahıra geldik. İşte babam kendini yere yıkıldı yani adam. Onu nasıl teselli edeceğimi bilemedim. Amcam da geldi zaten. Amcam durun sakin olun diyor. Ben babamı sallıyorum. Baba diyorum kendine gel. Hani o şoku atlatması gerekiyordu. Çünkü yavrularımızın üstü, şeyimizin, keçilerin üstü falan hepsi açıktı ve yavrular hani ıslandığı zaman onları e, enfeksiyon kapma oranları çok çok yüksek ve şey de değil hani çatımızı attı ve tekrar bunları koyabileceğimiz bir ahırımız yoktu.
Keçilerimizi. Sonra içeri geldik. Biz dedik ki hani hayvanları ölen falan var mı diye. Çünkü ortadaki mertekler falan hep düşmüştü yere. Geldik, keçilerde bir zarar yoktu. Direkt yavruların yanına geldik. Yavruların böyle rüzgar, fırtına yine devam ediyor tabii ki. Yağmur falan. Sonra e, yavruları nereye götürebiliriz, nereye götürebiliriz diye düşündük. Hiçbir yer aklımıza gelmedi. Yani götürebileceğimiz hiçbir yerimiz yok. Çünkü tek koyduğumuz yer burasıydı. Sonra e, az ileride aşağı tarafta şey var. Amcamın tavuk kümesi var. En sonunda düşündük düşündük, dedik ki oraya götürelim. Çuvallara kattık böyle üç dört tane. Yağmur yağıyor, işte her yer çamur, hava buz. Yani o kadar kötüydü ki iki saat falan yavruları taşımakla uğraştık. Çünkü yüz yirmi yüz otuza yakın yavru vardı. Ve o şartlarda çok zordu. Getirdiğimiz yer de uzaktı. Yavrular ıslanmasın diye acele ediyoruz. Biz zaten ıslandık. Hani biz kendimizden geçtik de yavrulara bir şey olmasın dedik. Tavuk kümesine götürdük ama tavuk kümesinde tavuk olmamasına rağmen tavuk pislikleri temizlenmemişti. Ee, onu oraya katmak zorunda kaldık. Çünkü orayı temizleyebilecek zamanımız yoktu. Normalde tavuk kümesini temizleyip, kireçleyip, kireci tekrar kaldırıp tekrar e, kireç atıp üstünden zaman geçmesi gerekiyor ki hayvan mikrop kapmasın, tavuk mikrop, tavuk hastalıklarından falan. Ama bizim o an onu yapabilecek imkanımız yoktu. Ve biz e, götürdük yavruları. İşte saat üç gibi falan oldu, biz anca yavruları taşıyabildik. İşte yemek falan yemedik zaten. Sonra gittik, e, anneleri işte tavuk kümesinin olduğu yere getirdik. Anne, ha, şimdi biz yavruları taşıyoruz. Taşırken hala doğum yapan hayvanlar da vardı. Yani o kadar kötüydü ki tavuk, tavuk kümesi küçücük bir yerdi zaten. Hani bunu e, yani yaşamadan bilinmez yani, o kadar kötü bir durumdaydık. Sonra yavrularla anneleri buluşturmaya çalışıyoruz. İşte yavrular çamur oldu, hayvan şey tavuk pisliğine falan karıştı. Anneleri yavruları istemedi. Sonra zar zor o gün emzirdik. Dedik ki bu keçiler nerede kalacak? Çünkü yeni doğum yapmış lohusa dediğimiz dönem, yani hayvan çok hassas bir dönemde. Nerede barındıracağız, barındıracağız? Bir işin içinden çıkamadık. O gün gece burada açıkta kaldılar, yani ahırın içinde falan. Sonra ertesi gün işte tekrar yavrularıyla anneleri bir araya getirdik. İşte emdirdik falan. Sonra e, anneleri bizim burada e, birçok yerde mağaralar var. Büyük ve geniş mağaralar var. Anneleri topladık, mağaralara götürdük. Doğum yapan anneleri götürdük. Doğum yapmayanları da evimizin altında çok küçük bir yer var. Orası soğuk oluyor. Kuzey tarafa bakıyor çünkü. Soğuk oluyor ama işte yavru ya doğum yapmayanları oraya koyduk.
İşte anneleri de oraya mağaraya götürdük. Herkes seferber oldu yani çatıyı tekrar yapabilmek için ama köyde elektrikler kesildi, hava çok soğuk, hala yağmur yağıyor. Bir hafta içinde, yani bir haftada denmez aslında, dört ya da beş gün içinde amcamlar, eniştemler, işte komşular falan herkes tekrar geldi. Hep birlikte çatıyı tekrar yaptılar. Ama öyle bir şey ki hani havanın soğukluğu o kadar, bunu size nasıl anlatayım? Mesela gökten şey yağıyor, kar yağıyor, çatının üstüne düşüyor. O işte kaynak makinesiyle çatıyı birbirine tuttururlarken e, ısınan yerden eriyor. Erirken çatının uç kısmına gelene kadar buz tutuyordu. Yani o kadar şeydi ki eksilerde falandı. Biz bu olayın üstünden bir türlü atlatamadık. Yani keçiler hastalandı, yavrularımız telef oldu, aşı yaptık, ilaçlamalarını yaptık ama bir kere o bir haftalık süreç bizi tamamen mahvetti. Ee, iki bin yirminin <laughs> bize getirmiş olduğu en kötü olay buydu. Bunun sonrasında da iki bin yirmi felaketleri devam etmeye başladı, yani hiç aralık vermedi. Yaylaya çıkıyoruz biz köyümüzden işte altı yedi kilometre uzaklıkta. İşte orada şey var, dağ var. Biz dağa sürüyoruz. Hayvanlara mesela sabah sürüyoruz, pardon akşam sürüyoruz, sabah geliyor onlar. İşte onları e, dağa sürdüğümüzde buradan yaylaya göçtük, dağa sürdük. Kurt vardı, orman dairesi kurt bırakmıştı. Ekolojik yaşam koruyalım diye. Bizim keçilerimizi yediler yani. Bu sene tam yirmi bir tane keçimizi kurtlara verdik. Yani koruyamadık onları. Yani böyleydi iki bin yirmi. Bakalım iki bin yirmi bir bizim için nasıl olacak? Ben de çok heyecanla bekliyorum. Çatımızı, ahırımızı düzenledik. Tekrar rüzgar atar diye çatıyı e, betonla e, yere sabitledik ki atmasın diye. Umarım atmaz. Yani tekrar öyle bir felaketi kaldıramayız. Ee, bir de bu süreçte mesela çatı attıktan sonra biz birçok yerden yardım istedik. Özellikle belediyelerden. İşte cenaze çadırlarını, işte e, tarım ilçeye aradık. İşte AFAD'ı, Kızılay'ı, yani birçok yeri aradık. Ama hepsinin dediği tek şey şuydu. E, bizim çadırlarımız cenaze için, işte toplantılar için, hayvanlara uygun bir çadırımız yok. Bu yüzden size veremeyiz dedi. Eğer yani e, ani bir çadırı bulmuş olsaydık bu kadar hastalanma, bu kadar ölme olayı olmazdı diye düşünüyorum. Çünkü hayvan, yani anne hayvanların birçoğu öldü. Yavrularımız enfeksiyon kaptı.
Onlar da öldü yani kurtaramadık. Her türlü aşıyı yaptık. İşte bakımını yaptık ama enfeksiyon işte tavuktan alınca kurtaramadık. Ama hayırlısı yani. Yine de ayaktayız. Sağlamız. Bu senede böyle atlattık. iki bin yirmi bir hepimiz için umarım çok güzel geçer. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.